Bak bak. yirmi üç sıfır beş devrimi bana sakso çekeceğim mi buluşunca bir daha? Oğlum bak bunlar gay ya, ben size söyleyeyim. Fucking gayler mi? Ayrıca jilet satışımız da vardır. Jamaica D N Z'den alıyorsunuz. Bino Game üzerinden. Bir buçuk lira.
Eat food, you don't know what the name is.
Bu amına kodumun tuşu var ya, bu en büyük olan klavyede.
Globe, I can point to where Spain is.
Ben yazdıktan sonra buna bir kere bas.
Is on a long flight.
Abi yazdıktan sonra bir kere daha bas. Şu tuşa bas. Açacağım şarkını.
Extra sexy like oh, and you make me wanna say hi. When you shake your shake
Bunun bir üstünde hacker oluyorsun zaten amına koyayım. Daha nasıl bilgi vereyim size? <laughs> Şeyi yok. Devamlı bıçak bıçak alıp silah çekmeler falan. Şekiller şükürler. <laughs>
Playing in the shadow of evil, concealing the good.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. O da o ne biliyor musun işte? Senin ananı avradını sikeyim orospunun çocuğu. Tövbe estağfirullah. <laughs> Dişlerini sıka sıka tövbe mi çekilir amına koyayım? Rahat rahat söv gitsin lan. <laughs> otuz bir çekmekten elleriniz bodyceyli gibi olmuş amına koyayım. Abi kızlar geliyor, mızlar geliyor. Videonu sikeyim bakacağım. Dur amına kodumun çocuğu. Dur bakacağım ya. Ölüyorum burada daha video diyor. Dur oğlum bakacağım diyorum ya. Bu yayın sikiş muhabbetiyle başlar. on birden sonra hayat tecrübesiyle devam eder. on ikiye doğru Müslüm Gürses'le jilet atarız. Arada da oyun oynarız. Siktir olup gideriz. Yayınımızın potansiyeli bu.